Kıvanç Tatlıtuğ ve sevgilisi Başak Dizer çıkıyor bir otoparktan. Yüzler gülüyor.
Mükemmel, ben gerçek, sen gölge, yok bensiz bir ülke.
Kıvanç Tatlıtuğ'un dünyaca ünlü dizi Vikings'te oynadığı ortaya çıktı. Sorular Viking Kıvanç'a yönelik.
Devamlı oynayacağını söyleniyor.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İlk etapta sadece iki bölümde rol aldı Kıvanç Tatlıtuğ dizide. Ancak rolün devamlı olması için görüşmelerin sürdüğü iddia ediliyor.
Do you love me? You betrayed me.
I am ashamed.
Bu arada habercilerle birlikte hayranları da fotoğraflıyor ünlü oyuncuyu.
Ben de, ben de, ey mükemmel, zafer bende, ey mükemmel, sen de, sen de, ey mükemmel, alış sen de.
Çek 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 çek.
Sen mi estin deli?